Niceleri donup kalırken deli boranlarda, Ben senden öğrendim kar tanesi olmayı. Güneşin yedi rengi karışınca gövdeme, yağmur olmayı öğrendim. Nehir olmayı, nehre düşen dal olmayı, yükümü eteklerime bırakıp kum olmayı senden öğrendim. Neyse yüreğimdeki giz, sana sürükledi beni. Nehirler aktı yüreğimden, ak kağıtlar üstüne. Hiç durmadı mürekkepten yağmurlarım. Ben senden öğrendim, yüreğimi alıp avuçlarıma bir dize daha dökebilmek için hayatın kalıbına. Kanatırcasına sıkmayı sabahlara dek. Ey düşlerime vuran gölge, avuçlarımda kanayan bu yara senden hatıra. Say ki sokağa açılan bir kapıyım, İçeriden sürgüle beni.